Sevgili öğrenciler, yeni bir kazanımla tekrar karşınızdayız. Tam sayıların kendileriyle tekrarlı çarpımını üslü nicelik olarak ifade eder kazanımını bugün sizinle görmeye çalışacağız. A üzeri B ifadesinde biz A'ya taban, B'ye de üst diyoruz. Bir başka deyişle kuvvet diyoruz. Peki A üssü B şeklinde okunan bu ifade ne demek? A üssü B'de A'yı B defa, B defa yani B tane A'yı kendisiyle çarpıyorsunuz demek. Örnek olarak dört çarpı dördü inceleyelim isterseniz. dört çarpı dörtte iki tane dört olduğu için dört üzeri iki şeklinde üslü ifadeye dönüştürülüyor. Hemen ikiye bakalım. iki çarpı iki çarpı iki diyelim. Kaç tane ikimiz var? üç tane ikimiz var. üç tane ikimiz var. O yüzden iki üssü üç. ikinin üçüncü kuvveti iki üssü üç şeklinde veya ikinin küpü şeklinde ifade ediliyor. yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı yedi. dört tane yedi olduğu için yedi üzeri dört şeklinde ifade ediyoruz. altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı. Kaç tane altımız var? bir, iki, üç, dört, beş tane altımız var. Yani altı üssü beş diye bunu üslü ifadeye dönüştürebiliriz. Evet. Biz üslü ifadeleri incelerken tabanın pozitif olması durumu, tabanın sıfır olması durumu, üssün sıfır olması, tabanın bir, üssün bir, bir de tabanın negatif olması durumlarını teker teker inceleyeceğiz. Taban pozitif olduğunda, taban pozitif olduğunda sonuç daima pozitiftir. Sonuç daima pozitiftir. Evet. Örnek verelim. Artı dört üzeri üçü inceleyelim. üç tane dördü kendisiyle çarpıyoruz demek. Artı dört çarpı artı dört çarpı artı dört. dört kere dört on altı. on altı ile de dördü çarpıyoruz. Zaten artı ile artının çarpımı artı. Artı ile tekrar bir artının çarpımı yine artı oluyor. on altı ile de dördü çarptığımızda sonucumuz altmış dört olacak. Artı ikinin dördüncü kuvvetini inceleyelim. Bu sefer de artı ikiyi dört defa yazıp çarpacağız. Yine sonucumuzun pozitif olduğunu hemen söyleyebiliriz. Çünkü hepsi pozitif. iki kere iki dört. Şuraya dördümüzü yazalım. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. Taban sıfırsa sıfır üzeri bir eşittir. Şunu söyleyelim. Taban sıfır olduğunda sıfır üzeri sıfır hariç, ki bu belirsiz çünkü, sıfır üzeri sıfır hariç daima sonuç sıfır oluyor. Taban sıfır olduğunda. Bir de tabi negatif kuvvet de olamıyor üs. Negatif kuvvet olduğunda da çünkü bunu sekizinci sınıfta özellikle göreceksiniz. Paydanın e, sıfır olma durumu söz konusu olduğundan yine burada da tanımsız bir ifadeyle karşılaşıyorsunuz. sıfır üzeri bir sıfır, sıfır üzeri iki yine iki tane sıfır, sıfır kere sıfır sıfır. Bunu artırabilirsiniz. sıfır üzeri üç, sıfır çarpı sıfır çarpı sıfır, üç tane sıfırın çarpımı yine e, sıfır oluyor. sıfır üzeri iki bin yirmi bir diyelim. Bu da yine sıfır olmuş olacak. üç sıfır olduğunda yine bu örneğin aynısını buraya da yazalım. üç sıfır olduğunda taban da eğer sıfırsa bu ifademiz belirsiz oluyor. iki üzeri sıfır üzeri sıfır olan tam sayılar bire eşit. Bunun tabi sekizinci sınıfta neden böyle olduğunu size ayrıntılı bir şekilde ifade etmeye çalışacağız. Peki taban eksi olduğunda parantez dışında sıfır olursa yine sonuç bir oluyor. Sadece işaret konusunda bir belirsizlik oluyor. Ona karar vermemiz gerekiyor. Şunu biliyoruz biz. E, taban negatif olduğunda parantez dışı çift kuvvetler daima pozitif. Sıfırda bir çift sayı olduğundan ve parantez dışında bulunduğundan daima artı bir olur. Şöyle olursa bu durum, şöyle başka bir örnekle gösterelim. Eksi iki üzeri sıfır, yani parantezin içinde olursa sıfır, o zaman sadece sayıyı etkilediği için işaret aynen kalır. iki üzeri sıfır da bire eşit olduğu için sonucumuz eksi bir olur. Hemen başka bir örnek yapalım. Eksi üç üzeri sıfıra bakalım. Yine parantez dışı çift kuvvet olduğu için sonucumuz artı bir olacak. Eğer bu şöyle olmuş olsaydı, eksi üç üzeri sıfır olmuş olsaydı direkt e, sıfır, yani üssümüz sadece sayıyı etkileyecekti. İşareti aynen yazacaktı ve sonucumuz eksi bir olacaktı. Taban bir ise gayet kolay. Taban bir ise sonuç daima bir oluyor. birin tüm, onu da şuraya not olarak yazarız. birin tüm kuvvetleri, birin tüm kuvvetleri yine birdir.
birin tüm kuvvetleri yine birdir. bir üzeri üç. bir çarpı bir çarpı bir. Sonucumuz bir. bir üzeri bir. Bir tane bir yaz demek. Şöyle yazalım. bir üzeri sıfır. Üzeri sıfır olan sayılar bir eşit oluyordu zaten. Bunu da yazmış olduk. bir üzeri iki bin yirmi. iki bin yirmi tane biri yan yana getirip çarptığınızda sonucun yine bir olduğunu gördünüz. Bir de eksili yapalım. Eksi bir üzeri iki bin yirmi olsun. Çift kuvvet, parantez dışı çift kuvvet olduğu için yine artı bir olacak. Bir de negatiflisinden örnek verelim. Eksi bir üzeri örneğin iki bin on dokuz olsun. Hem parantez yok. Zaten e, parantezin olmaması tek başına da yeterli aslında. Eksi bir olduğunu görüyoruz. birin iki bin on dokuzuncu kuvveti yine bir. Bir de önünde eksisi var. Eksi bir olacak. Tam sayıların, tam sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir diyoruz. Evet. Yani birinci kuvvet olunca sonucumuz sayının kendisi olacak. iki bin yirmi üzeri bir. Birinci kuvvet sayımız kendisine eşit olacak. iki bin yirmi. bir üzeri bir. Bunu özellikle her zaman yazıyorum. Sonuç yine bir. Eksi üç üzeri bir. Yine sonuç kendisine eşit. Eksi iki bin yirmi bir üzeri bir. Yine sonucumuz sayının kendisine eşit olacak. Evet. Hangi durumları inceledik? Tekrar şurada bir gözden geçirelim. Tabanın sıfır olma durumu, üssün sıfır olma durumu, tabanın bir ve üssün bir olma durumlarını inceledik. Şimdi aslında konunun en önemli kısımlarından biri olan tabanın negatif olma durumunu isterseniz inceleyelim. Taban negatif ise parantez dışı, parantez dışı çift kuvvetler, parantez dışı çift kuvvetler pozitif, diğerleri, diğerleri negatiftir. Bu aslında bizim söylemek istediğimiz şeyi tek cümleyle özetlemiş oluyor. Parantez dışı çift kuvvetler pozitif, diğerleri negatif olacak. Ne demek istiyoruz? Hemen inceleyelim.
Eksi ikinin ikinci kuvveti. Şurada eksi ikinin üçüncü kuvveti olsun. Şunu da yazalım. Pardon. Eksi ikinin ikinci ve eksi ikinin üçüncü kuvvetlerini de inceleyelim. Eksi ikinin ikinci kuvveti parantezin dışında. Bu şu demek: eksi iki çarpı eksi iki. Bu da eksi ile eksinin çarpımı artı iki kere ikiden dört oluyor. Parantez dışında çift kuvvet olduğundan sonucumuzun pozitif olduğunu lütfen burada görelim. Diğerine geçelim. Eksi ikinin üçüncü kuvvetinde eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi oluyor. iki kere iki dört, dört kere ikiden sekiz oldu. Parantez dışında tek kuvvet var, sonuç negatif. Geldik parantez olmadan bir sayının kuvvetini, negatif bir sayının kuvvetini almaya. Eksi ikinin ikinci kuvvetinde parantez yok. O halde üstteki iki sadece tabandaki ikiyi etkiler. Yani eksi iki çarpı iki olur ki bunun sonucu da eksi dört olur. Diğerinde de üç e, sadece tabandaki ikiyi etkiler. Eksiyi aynen yazdım. iki çarpı iki çarpı iki üç tane olacak. Cevabımızın eksi sekiz olduğunu gördük. Tekrar edelim burayı. Parantez dışı çift kuvvetler pozitif, diğerleri negatif. Kavram haritasında durumu bir inceleyelim. Sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç, sıfırıncı kuvveti hariç bütün pozitif tam sayı kuvvetleri yine sıfır olacak. Peki pozitif tam sayılarda durum nasıl? Taban pozitifse sonuç pozitif olacak. Tekrar ediyoruz. Taban pozitifse sonuç pozitif olacak. Parantez dışı çift kuvvetler pozitif, diğer bütün durumlar negatiftir diyeceğiz. Örneklerimize geçelim hızlıca. İşleminin sonucunu bulalım. Evet, öğrendiklerimizi şimdi uygulamaya çalışalım. Eksi beşin üçüncü kuvveti. Hemen üslü ifademi yapmak durumundayım. E, taban negatif, üstte tek bir sayı var. Dolayısıyla e, eksi beşin üçüncü kuvvetini şurada sadece bir tanesini yazacağım örnek olsun diye. Eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beş. Buradan eksi yüz yirmi beş oluyor. Hemen yazıyorum. Parantezi mutlaka kullanacağım. Parantez çok önemli burada. Kullanmadığınız zaman hataya yer verebilirsiniz. Geldik, şu eksiyi koydum. Geldim dört üzeri ikiye. dördün ikinci kuvveti on altı olacak. Sonra bu eksiyi yerleştirdim yerine. Son olarak eksi üçün üçüncü kuvvetini bulmam gerekiyor. Eksi üçün üçüncü kuvveti de e, taban negatif, üst tek olduğundan sonucum bir kere negatif olacak. üçün üçüncü kuvveti de yirmi yedi oluyor.
Sonucuma ulaşmaya çalışıyorum yavaşça. Eksi yüz yirmi beşim var. Bir düzenleyelim burayı, bir toparlayalım. Eksi yüz yirmi beş, eksi on altı. Şuradaki eksi ile eksinin çarpımı artı oluyor. Burası da artı yirmi yedi oldu. Buranın sonucu ne olur? Eksi yüz kırk bir oldu. Ters işaretlisiyle toplanıyordu hatırlarsanız. Artı yirmi yedi. Eksi yüz kırk bir ile yirmi yediyi topladığımızda da on birden yedi çıktığımızda dört, üçten iki çıktığımızda bir, eksi yüz on dört olacak sonucumuz. Evet. Diğer örneğimize geçelim. Yanda A ve B tam sayıları ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre A'nın alabileceği en küçük değer ile B'nin alabileceği en büyük değerin çarpımı kaçtır? A'nın alabileceği en küçük değeri bizden istiyor. A'nın en küçük ve B'nin en büyük değerini bulacağız ve bunları çarpacağız. Şimdi A'dan başlayalım. A sayımız eksi ikinin parantez dışı üçüncü kuvvetinden büyükmüş. Peki şu ifadeyi hemen bulmaya çalışalım. Eksi ikinin üçüncü kuvveti taban negatif, üst tek olduğundan negatif olacak. A eksi sekizden büyükmüş. Peki A eksi sekizden büyükse alabileceği en küçük değeri arıyorum. Eksi sekizden büyük sayılar kim? Eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört bu şekilde sonsuza kadar gider. Bunların içinde en küçük olanı bize eksi yedi lazım. Eksi yediyi aldım. A'nın en küçük değerini şu an bulmuş oldum. Şimdi de B'nin en büyük değerini bulacağım. Onu da şurada bulalım. Hemen yapalım. B'nin en büyük değeri B değerimiz de eksi üçün ikinci kuvvetinden küçük olacakmış. Eksi üçün ikinci kuvveti parantez dışı çift kuvvet, taban negatif. O yüzden sonucumuz pozitif olacak. üçün karesi de dokuz oluyor. B sayımız da dokuzdan küçük olacakmış. dokuzdan küçük sayılar neler? Bir yazalım. sekiz, yedi, altı, beş, dört bu şekilde devam ediyor. Bize bunların içinde en büyüğü lazım. En büyüğü de kim burada? Artı sekiz olacak. Bunların çarpımını istiyordu bizden. Sonucumuz o halde eksi ile artının çarpımı eksi. yedi kere sekiz elli altı. Sonucumuz eksi elli altı oldu. Diğer sorumuza geçelim. Evet. Ödev sorumuz da burada. Ee, ödev sorumuzu da e, çözdükten sonra e, yorumlarda paylaşmanızı bekliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.